Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuananaz Tiryaki. Bugün sizlerin çok fazla sevdiği, yani ben de değil ama <laughs> diğer insanlarda çok fazla sevdiğinizi gördüm. Dedim ki dayıma biz neden çekmiyoruz? Bugün ucuz orta pahalı çekiyoruz. Ama benim en sevdiğim yemek sayılmaz ama biliyorum. Çiğ köfte de çekeceğiz arkadaşlar. Bugün ucuz orta pahalı çiğ köfte deniyoruz. Ben bu video için çok heyecanlıyım. Bakalım sizler beğenecek misiniz? Bizim çiğ köftelere yorumumuz neler olacak ve bugün benim çok sevdiğim bir abiye de gidiyoruz. Biliyorsunuz Selim abiyi çok seviyorum. Oraya da gideceğiz. Şöyle güzel bir sunum yaptırırız kendimize orada da. Geçelim. Burası bizim mahallemizin bulduğumuz en uygun fiyatlı çiğ köftesi. Diğer yerde de çok fazla yiyeceğimiz için biz böyle sıkma istedik. Deniyoruz.
Nasıl?
Abi sen bunu özel falan yapmıyorsun değil mi?
Özel, bizim kendi yapım işimiz.
Kim yapıyor abi bunu?
Fabrikasyon değil yani. Biz kendimiz yapıyoruz.
Fabrikasyon değil. Belli zaten.
Afiyet olsun.
Nasıl? Burada öğrenci dürüm 7 liraymış. Çok iyi. Fiyat performans harika. Hadi geçelim.
Kayıt.
Şu an orta pahalı yerdeyiz. Komagene'deyiz. Abi ben aslında biliyorsun her seferinde şey yiyorum. Ultra mega dürüm ama neydi? Doritos olandan. Ama bu sefer onu denemeyeceğiz. Ama denemek istiyorsan deneyebiliriz. O zaman biz bir tane normal dürüm alalım mı abi?
Acılı mı isterseniz acısız mı?
Acılı mı acısız mı?
Acısız.
Acısız. Dayımın midesi biraz hassas da. Sen bilirsin prenses. Çiğ köfte kalp ben ya. Yemin ederim kalp ben çiğ köfte.
Ya bugün benim karnımı bunlarla doyuracaksın yani.
Benim zaten her gün karnım bunlarla doyduğu için hiç sorun yok.
Yemeğe geçelim mi o zaman?
Hadi geçelim. Güzel bir yerde durdu şu an kamera.
İçecek.
Aa, içecek.
Güzel. Bu arada bana şikayet var. Şöyle. Abi videolarda ne olur eğil. Seni göremiyoruz falan diyorlar.
Yani.
Selim abi.
Geliyoruz abi, bekle.
Buradan sonra senin oraya geliyoruz. Mesela domates falan koydurtturmuyorsun. Koydurtursan daha güzel olabilir. Abi borcumuz ne kadar?
Yo dayı sen verme, ben veririm ya. Yo yo ben veririm dayı lütfen. Dayı lütfen ya. Ya tamam, çok ısrar ettin tamam ya.
25.
Bozuk var.
Abi ıslak mendilin var mı?
Veriyorum hemen.
Benim de bozuğum vardı ama arabada kaldı.
Böyle böyle.
Tüh.
Hep öyle olur, hep öyle olur.
Tüh, görüyor musun?
Cüzdanı unut.
Kayıttayım.
Aslında burada da oturabilirmişiz.
Ortayı çektik.
Orta. Gerçekten sadece orta bu arada. Beklentiniz yükselmesin. Zaten herkes Komagene'yi yiyordur tahminim. Özellikle lütfen ve lütfen altına basarak söylüyorum. Doritos çiğköfte yemediyseniz yiyebilirsiniz. Şimdi geçiyoruz Selim abinin çiğ köftesini yemeye. Videoyu kısa bir bilgilendirme için kesiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizim kitabımız çıktı. Bilmeyenler için arkadaşlar Tozkoparan İskender Kurt Kapanı diye bir kitabımız çıktı. Şu anda eğer isterseniz Trendyol'dan ve 7 Veren Çocuk sayfasından temin edebilirsiniz. Çok yakında D&R'da da olacak. Ben okudum. Bu sıcak yaz günlerinde ne yapacağız, ne edeceğiz diyorsanız, evde sıkılıyorsanız kesinlikle öneriyorum. Çok güzel, çok akıcı bir kitap olmuş. Zaten bizi takip edenlerin hepsinin okuduğunu biliyorum. Okumayan varsa bu kitabı hemen okumalı.
Kayıt.
Klasik olarak benim en sevdiğim mekandayız biliyorsunuz ki. Neredeyiz dayı? Çiğ köfteci Selim Usta'dayız.
Çiğ köfte.
Ya bayılıyorum ya. Adamın storylerini bir insan nasıl saniye saniyesine takip edebilir? Ben büyük takipçisiyim açıkçası. Biraz bize uzak olduğu için, Fatih de bu arada dükkanı. Bize uzak olduğu için çok alamıyorum.
Uzak değil aslında.
Dayım almıyor. Dayım bir kere geldi arkadaşlar. Dedim ki dayı lütfen bana al. Ne olur canım çok çekti.
Sonra getirttirdik ama.
Sonra dayım gitti.
Kime getirttirdik? Onun da ismine burada bir selam gönderelim.
Sonra bana dedi ki ya öyle böyle öyle böyle getirmedi o gün. Sonra ertesi günlerde arkadaşı getirdi. Allah'a şükürler olsun ama dayımdan istediğimde getirmemişti. O gün çok moralim bozuldu.
Hangi arkadaşım? Onun da burada bir selam gönderelim.
Bir saniye.
İkbal'e.
<laughs> İkbal abici. <laughs> İsmini biliyorum ama abi dilimin ucunda gelsin söyleyeyim dedim. İkbal abi öpüyoruz seni. Çok teşekkür ederim. Selim abiyle bizi tanıştırdığın için sana minnettarım. Şimdi burada arkadaşlar aslında pahalı değil ama şöyle bize böyle kocaman bir tepsi hazırlayacak. O tepside Fiyatını tam bilmiyorum ama biraz yüksek. Onu yemek istedik biz de. Şimdi içeride Selim Usta bizi bekliyor. Gidelim Selim Usta ile birlikte güzel şöyle bir çiğ köfte ziyafeti çekelim. Ben niye bu kadar diğer çiğ köftecilerden ayırt ederek bunu daha şey anlattım bilmiyorum ama hadi gidelim. Çünkü daha güzel. Allah'ım burada da çiğ köfte yoğurmuştum ya. Ne güzel günlerdi.
İçeride mi Selim abi?
Evet hadi gel. Selim abi.
Yine vay, hoş geldin.
Abi.
Ne yapıyorsun?
Abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Abi ben büyüdüm ve artık buraya çırak olarak değil, buraya çiğ köfteni tatmaya geldim. Bir video çekiyoruz bu arada biz.
Allah'ım bu nasıl bir şey? Hemen insan büyüyor mu ya böyle bu çabuk?
<laughs>
Ya işte böyle gençler hemen hızlıca büyür. Göremiyoruz.
Z kuşağı.
Z kuşağı abi. Hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Ne yapıyorsun bugün? Bugün ne yapacağım bize?
Abi senin mis gibi çiğ köftelerini denemek.
Ha pardon bugün ama bugün artık sen tatmaya geldin. Yemeğe değil, değil mi?
Evet evet. Abi ben geçen de senin story'ni gördüm. Bak dayı şurayı çeksene şunu yaparken.
Evet.
Geçen de story'ni gördüm abi. Pozlar veriyor tamam mı? Ama bak böyle. Nasıl biliyor musun? Bildiğin ustaca böyle poz verilmiş gibi adam tık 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 çekiyor.
Gördüm.
Şey Selim Usta böyle.
İşte o bizim logo var ya.
Nasıl yaptın abi onu?
Bizim logoyu biz öyle oluşturduk.
Evet evet gördüm de.
En sonunda yapacağız, tamam mı?
GQ dergisi var ya.
Ama nasıl yani? Bak ben bile o kadar hızlı poz veremem.
Yani oyunculuk var, ne yapalım?
Oyunculuk var diyor.
Şimdi oyuncunun yanında bunu demek ayıp bir şey ama.
Yok estağfurullah abi.
Yok bizde yok. Bak biz bunun ustasıyız, sen o işin ustasısın.
Yok abi sen onun ustası olmuşsun.
Öyle değil mi? Her şeyin hakkını vereceksin.
Onun ustası olmuşsun sen.
Teşekkür ederiz. Bugün size böyle güzel güzel bir şeyler yapayım.
Bugün bana. Tamam abi.
Hatta bugün menüye böyle yeni katılacak bir şey de yapacağım size. Sana özel. Seninle başlayalım, tamam mı?
Tamam abi.
Ondan sonra o şekilde güzel şeyler şimdi yapmaya başlıyorum.
Tamam.
Tamam.
Bekliyoruz.
Hadi.
Ben bütün arkadaşlarıma diyorum ki Selim Usta'ya gidelim. Ama uzak olduğu için otobüs yok buraya. Bir de arabam da yok.
Vardı.
Ay.
Ters.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Abi ne zaman yeni dükkan? Ben artık gelmek istiyorum arkadaşlarımla.
Ne zaman geleceksiniz?
Yeni dükkan.
İşin doğrusu şu.
Bir de çırak videosu çekmiştik değil mi? Ben bir gün yine çırak olmuştum. Onu da izlemeyenler şuradan ya da şuradan i butonundan ya da aşağıdaki bağlantıdan ya da direkt YouTube kanalıma gidip bütün videoları izleyebilirsiniz.
O zaman çok iyi çiğ köfte yapmıştın ha sen.
Tabii abi şurada yapmıştım.
Hepsini sen yoğurtmuştun.
Abi çok iyiydi ya.
Ama bir şey diyeyim mi? Selim abi. Bizim kuzenler falan deli çiğ köfte hastası.
Aha.
Videoyu izlemişler. Ya bizi de götür, bize de şöyle bir görmemiz lazım, yememiz lazım. Bir ara gelecekler onlar da.
İnşallah baba bekleriz.
Ponçik ponçik.
Ponçik. Yiyin diye ben Doritos'u çiğ köfteyi mi seviyorum yoksa Doritos'u mu seviyorum, orayı tam ayırt edemedim.
Bazen şeyden olabilir, sıcaktan olabilir, farklı bir şeyden olabilir.
Orayı çözeceğim bir şekil.
Her şeyden olabilir.
Şey var ya, dondurmayı seven
Ben sana hani gramajları değiştirdim. Belki ondan da olabilir.
Dondurma mı, Cheetos mu?
Onun için yani ben onun için öğlen
Tabii ki de Cheetos. Çünkü Cheetos alan dondurma da kazanıyor.
sorayım dedim.
Cheetos mu?
Dondurma mı?
Cheetos mu çiğ köfte mi?
Normal değil, aynı zeytinyağı ama olabilir abi.
Cheetos mu, çiğ köfte mi? Cheetos mu, çiğ köfte mi?
Abi her şey olabilir.
Tabii ki de çiğ köfte.
Hakkını helal et.
Çünkü çiğ köfte alan Cheetos da kazanıyor.
Yabancı değil. Başımız.
Aynen.
Abi senin bir de 3 tane ayranın mı ne vardı kendin yaptın?
Hepsini şimdi kaldırdık. Yetiştiremiyordum.
Ne vardı? Ay.
Acılı ayran vardı, naneli ayran vardı, normal yayık ayran vardı.
Hmm.
Hepsini kaldırdım.
Ama ben normal ayran istiyorum, evet. Buranın turşuları da özel, bayılıyorum.
Sabah seçecek artık.
<laughs> Çiğ köftenin çıkışı da harika oluyor. Ne bu?
Şimdi anlatacağım. Ayran ve şalgam. İkisi buluştuğu zaman efsane oluyor.
Hmm.
Bir isim bulamadık buna. Ya, çok ismi var. Herkes bir şey söylüyor ama yani şalgamla ayran diyebilirsin. Ya da farklı böyle kısaca daha güzel bir ismi olabilir. Biz çok böyle hani isim koyma taraftarı değiliz. Şalgamla ayranı karıştırıp diyoruz, veriyoruz. Atom diyebiliriz.
Bence bu... Hayır. Selim Usta ve Tuana'nın özel karışım içeceği.
Olabilir. Şimdi az önce neyi sordun?
Tamam, bundan sonra buraya gelenler öyle diyor.
Sarmayı sordun değil mi? Sarma, yeşillik, çiğ köfte orantıları aynı.
Harbi güzel.
Üzerine tandır lavaşın üzerine ince böyle kıyılmış böyle hafif garnitürü koyuyoruz içine.
Ver bakayım.
Üzerine de zeytinyağı ve isotu marine ettikten sonra vuruyoruz. Çok güzel efsane bir tadı oluyor.
Yapma ya. <laughs> Allah'ım.
Şimdi şeyi beğendin mi? Normal Doritos rolü beğendin mi? Güzel olmuş değil mi? O baharatlarıyla, acısıyla falan çok güzel.
Sence abi?
Diğerleri zaten sushi biliyorsun.
Beğenmeme gibi bir şansım yok.
Turşuyu da seviyorsun.
Çok beğendim.
Bunun özel karışımı mı diyoruz?
Selim abinin özel karışımı harika.
Afiyet olsun.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Bunu içsem ayrana gerek kalmaz.
Değil mi? Çok daha farklı bir aroması var. Böyle bir de rengi çok hoş değil mi?
Evet, rengi çok hoş.
İş beni diyor.
İç beni.
Şey ne diyorlar lan? Milkshake.
Evet, milkshake de.
Aa evet, milkshake'e benziyor.
Evet.
Çilekli milkshake'in.
Evet.
Aa Danilo Şef de ne yaptın abi?
Ne yapsın valla, o da öyle çalışıyor.
Hı?
<laughs> O da çalışıyor. Ondan sonra.
Ben şu an sadece tadını çıkarıyorum.
Ben bilmiyorum bu kameracı niye yiyor, ben onu anlamadım.
Fark ettim de çekmiyor. Hı?
Ona yasak, normalde onu çekmesi lazım. Niye yiyor ki?
Evet abi nasıl yiyor ben de anlamadım.
Ya
Aç bırakıyor beni Selim abi.
abi böyle olmaz ki yani YouTube'a sesleniyorum. Kameracılar da eğer ki böyle yemek yiyorsa artık
Yok abi normal diğer YouTuber'ları yemiyor. Benim kameraman <laughs> özel.
bu zaten diğerleri yemiyor işte bu yiyor.
Benim kameraman. <laughs>
Şey bu arada normal burada sana şey yapıyor, video çektiriyor, konuşturuyor, yedirmiyor, kendisi yiyor, sonra bakıyoruz tabak boş. Kim yedi bilmiyoruz.
Harbi tabağın yarısı bitti ben daha yemeden.
Aç bırakıyor beni Selim abi.
Abi şimdi baktığım zaman aç olan <laughs> belli, tok olan da belli. Sizin dizi araya mı girdim? Ya araya
Sezon finali biz başlıyoruz haftaya ya.
yine mi başlıyorsunuz? Sizde şey yok mu tatil diye bir olay?
O ne abi?
Bu kadar abi.
Artık tatil ne olduğunu bile bilmeyen bir insan. Bir oyuncu hayatını adamış.
Abi set bitti.
Fedakarlık.
Set bitti. Çekimlere, kendi çekimlerimize ağırlık verdik.
Aha.
Şimdi mesela buna mecbur ara vereceğiz. Şimdi sete başlıyor.
Bu nedir? Bu ne aşk? Ben bilmiyorum.
Bu aşk değil de ne be?
Bak burada da hemen şarkımızla girdik. Bu bizim bu arada en ünlü bestemiz.
Ne?
Söylemeden geçemiyoruz.
Aa evet, her seferinde.
<laughs>
Abi sıra gecesi ne zaman? Abi senden onu bekliyorum aylardır ya.
Tamam yapacağız ama kim kim? Ben, sen, Hayrettin.
Aa olur olur.
Ben Hayrettin için bak.
Hayrettin abi sen de geliyorsun abi. Allah. Bugün çok güzel çiğ köfteler denedik mi Selim abinin haricinde? Güzeldi yani, onlara da eh diyelim. Sen ne diyorsun dayı?
Yani sıralama yapayım mı?
Al sıralama yapalım, evet.
Tamam. Bir numara tabii ki de Selim. Selim Bey. Çiğ köfteci Selim Bey. 2 numara Komagane.
Komagane, dayım Çinli çıktı arkadaşlar. Dayım diyor ki Komagane 3 Zarif.
3 Zarif.
Zarif mi? Ben sıralama yapıyorum. Zarif'teki de güzeldi ama bir numara Selim abi tabii ki de. Kaçınılmaz onun güzel çiğ köfteleri benim için çok farklı. İkinci numara Zarif tabii ki de. Üçüncü numarada Komagene. Çünkü tadı çok...
Bu arada
Videoyu umarım keyifli izlemişsinizdir. Bu serinin ve gelmesini istediğiniz serilerin devamını yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizleri öpüyoruz. Bizi Instagram'dan ve YouTube kanalımızdan da takip edebilirsiniz. Bakayım ettiniz mi, bekliyorum. Hala bakıyorum. Tamam, ettiğinize göre görüşmek üzere.